Okula sizi ben bırakacağım bugün. Tamam.
Bizi okuldan alacaksan baştan söyle, hiç gitmeyelim. Arkadaşlarımın önünde rezil olmak istemiyorum.
Arkadaşlarım dedi de biricikçik. Yoksa kimsenin bizim durumumuza falan ilgilendiği yok.
Tamam hadi oyalanmayın, geç kalacağız.
Ee, çıkıyor musunuz?
Çıkıyoruz, onları okula bırakacağım. Seni de bırakayım mı?
Ha, e, yok. Ferit alacak beni, siz gidin.
Madem öyle tamam hadi gidelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Müdür bey, okulun bütün dikiş işlerini yaparım. Her etkinlik, tören e, ya da e, kutlamalar için her türlü kostümü parasız, ücretsiz size dikebilirim gerçekten. Sizden sadece bizi yarım dönem idare etmenizi isteyeceğim. Çünkü çocukların yani alışkanlıkları var. Onları ortak alanından koparmak istemiyorum. Seneye sınavları var.
Handan Hanım, bir izin vermediniz ki konuşayım.
Müdür bey, bir şey daha söyleyeceğim. Ee, hafta sonları da gelebilirim. Ee, kardeşimle birlikte gelip okulu temizleyebilirim. Ben çalışmaktan hiçbir zaman gocunmadım ve her işi ne iş olsa yaparım.
Handan Hanım, okul yönetimi Defne ile Rüzgar'a burs vermeye karar verdi.
Burs mu? Ee, bunun Emel Karahan'la bir ilgisi var mı acaba?
Valla Emel Karahan kimdir bilmiyorum. Bizler ticari dünyanın bir parçası olsak da nihayetinde bir eğitim kurumuyuz. Yani bu çocukları ortada bırakmak bize yakışmazdı. Bursunuz hayırlı olsun.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Yani ne diyeceğimi bilemedim şu anda. Çok sağ olun gerçekten benim çocuklarım yüzünüzü kara çıkarmayacak ve diğer çocuklar bir çalışıyorsa benimkiler iki çalışacak. Bundan emin olabilirsiniz. Siz daha fazla rahatsız etmeyin ben. Çok teşekkürler.
Estağfurullah. Hayırlı olsun tekrar.
<laughs> Sağ olun. Allah'ım sonunda bir işte yolunda gitti. İnanamıyorum. Çok teşekkür ederim.